BittiLan YouTube kanalının sunmuş olduğu Gündem Mi programına hepiniz hoş geldiniz. Ben ve Can e, karşınızdayız. Aslında Can karşınızda değil, ben karşınızdayım. Can sorularını soruyor, ben de yorumluyorum. E, Can merhaba.
Merhabalar Volkan Bey, nasılsınız?
Teşekkür ederim Can'cığım. Sen nasılsın?
Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Ee,
Bu soru o soru değil ama. Normal yani. Bu nasılsın? Hatır bu. E, sorulara geçeceğiz. Yani ne haber deyince hani soruları sen soracaksın ya. Ne haber dedin?
bunu açıklamaya gerek var mı ya?
Ama biz. Hayır. Evet buyurun Can'cığım.
Peki. İlk
Can'cığım sen sorularına başlamadan önce e, ben e, sponsorumuz olan Esentepe Çay Evi'ne e, teşekkür ediyorum.
Abi,
Çünkü en başından beri ikinci programdayız. Özgür basına vermiş oldukları destek için çok teşekkür ediyoruz kendilerine.
Volkan Bey bence seni kekliyorlar. Para geliyor mu hiç? Geldi mi para?
Ama işte bunları konuş.
Tost falan bir şey geliyor mu? Gelmiyor abi, sen vereceğiz mi dediler sana para?
Tamam, bunu konuşmuyoruz. Hadi bakalım.
Tamam peki. Ee, gündemimiz yoğun. Ben hemen ee, Volkan Bey size yakın gündemden bir e, konu başlığıyla e, bugünkü sorularıma geçiyorum.
Tabii. Tabii.
E, C H P'nin Yozgat'ta yaptığı miting. E, Özgür Özel'in açıklamaları. E, Yozgat'taki mitingi nasıl değerlendirirsiniz? Yozgat e, ülkedeki e, en muhafazakar illerden biri olmasına rağmen e, C H P'nin düzenlediği bu mitingin katılımı oldukça yüksekti. Ve Özgür Özel'in e, söylediklerini gündeme dair nasıl yorumlarsınız?
Hı hı.
Nasıl bir mitingdi? Nasıl bir konuşmaydı o?
Valla e, yani Yozgat'ta oldu değil mi miting?
Evet, Yozgat mitingi.
Yozgat'ta oldu. Yani Yozgat'ta o yani o yani Yozgat'ta yani herhangi bir yerde de olabilirdi bu. Anladın mı? Hani sadece Yozgat'ta değil yani bu. Yani tek bir yani tek şey düşünmemek gerekiyor böyle. Hani aman Yozgat'ta oldu, çok katılımlı oldu. E tamam. E, başka bir yerde de olabilir. Anladın mı?
El, e, elbette ama hani Yozgat'ta olması manidar. O yüzden e, konu baş...
Ha, ay, tabii ki Yozgat'ta olması manidar ama bir de şu yani şu açıdan bakmak lazım. E, patates çuvalı hikayesini bilir misin?
Açıklayın lütfen. Öğrenmiş olalım.
E, sonra anlatırım şimdi, programı şey yapmayalım. E, başka diğer soruya geçelim.
Peki, diğer soruya geçiyorum.
Hı hı.
Ee, iktidarın, hükümetin e, Ekrem İmamoğlu'nun içeriye alınmasından beri uyguladığı e, politika, e, ekonomi politikası e, ülkenin belini bir hayli büktü ve bükmeye de devam edecek gibi gözüküyor. E, doların yükselmemesi için Merkez Bankası'nın stoklarından e, yaklaşık on dokuz Mart'tan sonra elli milyar dolar bozdurduğu söyleniyor.
elli milyar dolar.
Bunu ilk defa duyuyormuş gibi yap <laughs> yapamazsınız yani.
<laughs> Hayır, ondan değil. Hayır yani gerçekten şaşırdım. E, bayağı nasıl yani e, şey mi harcanmış mı ne bu?
Merkez Bankası dolar rezervinden dolar yükselmesin diye elli milyar dolar bozduruyor iç piyasaya. Rezervi altmış altmış beş milyar dolar olduğu söyleniyor. elli milyar dolarını bozdurmuş bu rezervin.
Çok büyük rakam.
Nasıl yorumlarsınız bunu? Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın doların e, yularını tutabilmek için uyguladığı bir politika. Belki de Mehmet Şimşek'in uygulamak zorunda kaldığı bir politika. Siz nasıl değerlendirirsiniz?
Ya şöyle aslında. Bak. Yani e, bir kettle hikayesini bilir misin?
Kettle hikayesi.
Evet.
Bunu da sonra anlatayım demeyin o zaman. Bizi merakta bırakmayın.
Yo anlatayım, anlatayım hemen sana.
Lütfen anlatın bunu. Lütfen.
Ya baktığımızda aslında ekonomi de böyle bir şey. Şimdi vereceğim örnekte göreceksin.
Tamam.
Mesela e, örnek veriyorum. E, suyu çaydanlığa koyarsın, değil mi?
Tamam.
Kaynatırsın ve su e, kaynaması ne olur? Böyle dakikalar alır. Hatta böyle çaydanlıkta olduğu için.
Çaydanlıkta olduğu için. Tamam. Altındaki ateş güçlüyse?
Ama kettle...
Altındaki ateş güçlü bir ateşse?
Aa, tamam. İşte bu da bak o da şey gibi bak dolar rezervi ne şey olarak düşün.
Kettle suyu.
E, hayır demlik olarak düşün.
Tamam.
Kettle'ı da yani kettle'a suyu koyduğunda hemen kaynar. Ya böyle bir şey yani anladın mı? Yani e, demlik mi daha hızlı kaynar yoksa kettle yani anlatabildim mi? Yani o yüzden bence şey yapmalı. E, bozdurmamalı o parayı.
Estağfurullah siz.
Bozdurmasaydı iyiydi.
Bozdurmamalı.
Bo- yani bozdurmasa bence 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 tamam.
Boz... E, e.
Diğer soruya geçelim.
<laughs> Peki efendim. Ee, diğer soruya geçiyorum. Ee, bir süredir gündemimizde olmayan ama e, son zamanlarda belki e, iktidar medyasının gündemi değiştirmek için kullandığı, belki de tekrar gün yüzüne çıkarmak istediği yeni bir konu.
Hı.
Ee, yine bir konu diyeyim aslında.
Ne bu?
Kanal İstanbul.
Oh.
Kanal İstanbul'la ilgili e, söylentiler çıkmaya başladı ve Kanal İstanbul'un geçeceği rotada yirmi dört bin konutluk bir projenin e, yaratım sürecinde olduğu söyleniyor.
<laughs> yirmi dört bin konut.
yirmi dört bin konutluk bir projenin, e,
Kime vermişler? Kim yapıyormuş?
işte bunu sizin değerlendirmenizi isterim.
Ha, tabii.
Yani gündemi değerlendiren biri olarak bu konularla ilgili bir bilginiz var mı?
Tabii ki. Ya bir kaynağım var. Ee, o kaynağı arayacağız şimdi.
Tamam.
Erdem Sakalıbüyük.
Canlı bağlantımız mı?
Evet efendim.
Arayayım mı gerçekten Erdem Bey'i?
Ha evet abi. Burayı keseriz. Burayı kesiyoruz.
Tamam.
E, şu an devam edebilir o. Burayı biz kestik.
Tamam. Tamam.
Şimdi arayalım Erdem'i abi. Ay sana zahmet oluyor abi ya.
Estağfurullah.
Hiç öyle çaktın yani hiç söylemeden arayalım abi.
Gece saat kaç oldu çocukları falan?
Yani herhalde açar ya.
Oğlum on iki on var saat.
Ya bence açar ya.
Erdem Sakalı Büyüğü ara.
Şeyi yanaştır.
Erdem Sakalı Büyük cebi arıyorum.
Bana yanaştırırsan. Evet şu an tabii çok saçma bir saat oldu. Tamam. Şey dersin, Volkan aradı dersin abi.
Tamam. Ee,
Dur burayı kestik zaten. Kaynağı da kestik o zaman.
tamam.
Ee, istersen bu soruyu tekrar baştan alayım.
Kanal İstanbul'da.
Ha, aynen. E, şey yapalım. O zaman e, sıradaki soruya geçelim.
Volkan Bey, Kanal İstanbul.
Aa,
Ve Kanal İstanbul'un geçeceği güzergahta yirmi dört bin konutluk bir projenin ihaleleri konuşuluyor şu anda.
yirmi dört bin konut.
yirmi dört bin konutluk bir ihale.
Kim yapıyormuş?
İşte ben de onu soruyorum size. Yani bir araştırmacı olarak bu konuyla ilgili bakış, bir e, fikriniz, bir bilginiz var mı acaba diye.
Ha tamam. Ha. Tabii. Tabii.
Var mı?
E, yok.
O zaman bu konuyla ilgili bizimle paylaşacağınız bir şey de yok.
Yani bunu geçelim. Ya bilinen şeyler zaten yani.
Peki.
yirmi dört bin konut mu diyorlar?
yirmi dört bin konut diyorlar, evet.
Ya yirmi dört bin konutsa yirmi dört bin konut yaparlar. Yani burada neyi öğrenmek istiyorsun? yirmi dört binden fazla mı?
Ki hangi şirkete veriliyor? Hangi e, müteahhit firmaya veriliyor?
Ha yani ne bileyim abi. Yani şey vardır. Öz inşaat var şurada biliyorsun. Ondan sonra ne bileyim bir sürü inşaat firması var. Yani İstanbul'da inşaat firmaları çok.
Çok gerçekten evet.
Yani ee, anlatabiliyor muyum sana bunu?
Estağfurullah. Siz anlatabiliyorsunuz. Belki ben anlamıyorumdur. Umarım seyircilerimizin arasından da bu yorumlarınızı anlayanlar çıkar.
Ya bu arada bu arada e, şunu söylemek istiyorum. E, ilk yayınımız e, gerçekten e, çok kötü. E, şöyle ki yüz doksan dört kişi izlemiş toplamda. E, bunu biraz şey yaparsak, biraz hani beğeni, yorum, hani takip biz de çünkü buradan şey yapıyoruz.
Volkan Bey, devam etsek sorularımıza.
Tabii, tabii Can'cığım.
Tamam.
Ama arada biz de yani ne yapalım?
E, tabii.
Ne? Can.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın e, bu gelişen e, yoğun gündem arasında e, değindiği iki konu özellikle gündemi çok meşgul etti.
Nedir?
Birincisi e, kadınların doğum hakkı, e, normal doğumdan neden rahatsızsınız diye bir gönderme yaptı.
Hı.
E, ikincisi de e, yeni evlenenlerin e, ya da insanların neden İstanbul'da bir artı bir evlerde oturduğunu, bunu anlayamadığını söyledi. Ee, Sayın Cumhurbaşkanı'nın e, bu yorumlarıyla ilgili sizin söyleyeceğiniz bir şey var mı acaba?
Tabii ki var.
Lütfen dinleyebilir miyiz?
Ya şöyle, e, burada e, gerçekten aklıma şöyle bir hikaye geldi. Buradan örnek vermek istiyorum.
Tamam.
Ve bu yani şöyle, tabii ki e, İsteğe bağlı olmalı bu ama e, şu hikayeyi dinlemeni isterim.
Lütfen.
Hatta izleyicilerimizin de dinlemesini isterim. Palyaço e, bir gün, özür dilerim palyaço değil, doktor. Doktor bir gün e, şey yok hayır. E, bir, bir, yani bir adam bir gün
Palyaço mu, doktor mu, bir adam mı?
e, adam biri yani biri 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 biri
Adam. Karar verdik. Pal- palyaço makyaj yapmış mı?
hayır normal birisi e, kişi bir gün doktora gider.
Tamam. Tamam.
Doktora der ki, doktor der, ben der çok dertliyim, kederliyim, ya canım çok sıkkın der.
Tamam.
Doktor biraz anlatır mısınız der. Ben çok mutsuzum der. Doktor o zaman şöyle yapalım der. Çarşıda merkezde bir palyaço var der. O palyaçoya gidin,
Volkan Bey, sıradaki konu başlığımıza geçelim mi biz?
o sizi eğlendirir der.
Sıradaki konu başlığımıza geçelim mi? Yani palyaço, doktor, adam, her şey karman çorman oldu yani.
Hayır adam kim? Hayır palyaço soru.
Fıkra anlatamayan ama fıkra anlatmak için ısrar eden insanlar.
Sen anlat.
Ne?
Anlat.
Benim böyle bir iddiam yok.
Evet tabii. Ha yok yok öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
Bir gel gel.
Bir soruyu bir sonraki soruya geçelim.
Bir gel.
O zaman.
Yanıma gel. Bir gel gel gel.
Bir.
Yanıma, yanıma gelsene bir.
Ya seni ananı ananı kodum seni. Ananı sikeyim seni.
Ah! Volkan Bey lütfen ya. Abi yani Volkan Bey ben bu şartları alt... Ah!
Evet.
Biz en iyisi e, sıradaki konu başlığımıza devam edelim. Gıda Türkiye Gıda Kodeksi Enstitüsü, neyse kurumun ismi işte. Öf! E, yeni bir e, karar aldı. E, artık kaşar peynirinin ismi değişti. Kaşar peynirinin yerine artık erimiş peynir ya da eritme peyniri diyecekmişiz. Kaşar peynirini kullanamayacağız.
Evet. Ee, iyi ki girdim bu konuya.
Evet, bu konuyla ilgili lütfen bence en iyi yorumlayacağınız konu olduğunu düşünüyorum.
Şöyle ki Can'cığım, e, bununla ilgili biz arkadaşlarımız sahaya indi ve e, bununla ilgili bir V T R'miz var. İlk önce onu izleyelim. Sonra
Kaç, kaç arkadaşız biz? Arkadaşlarımız sahaya indi. Kaç arkadaşın indi sahaya? Senin kaç tane arkadaşın var? Açmışsın YouTube'da izleyenmeyen bir tane YouTube kanalı.
şey yapalım. V T R girsin. Girdi mi? Evet, şimdi de sponsorumuz olan Esentepe Çay Evi'nin sahibi Murat Bey ile beraberiz. Murat Bey, e, biliyorsunuz ki Tarım Bakanlığı bir karar aldı. Artık kaşar demeyeceğiz. Eritmeli beyaz peynir diyeceğiz. Bu anlamda siz ne düşünüyorsunuz? Yani müşteriler size sipariş verirken ya Murat abi, Murat abi işte bana bir tane eritmeli kaşar tost mu diyecekler sizce?
Vallahi biraz çok zor, çok zorlanacaklar. Bugüne kadar kaşar peyniri isim geçmiş. Bu da eritmeli peynir diyene kadar bayağı zaman geçecek alışana kadar halkımıza.
Ve aynı zamanda menüler de değişecek galiba, değil mi? Kaşarlı tost yerine eritmeli diyecekler galiba.
Evet. Eritmeli beyaz peynir tost. Evet.
Vallahi çok teşekkür ediyoruz. Aynı zamanda sponsorumuzsunuz.
Ben teşekkür Ben teşekkür ederim Volkan Bey.
Ee, çok çok sağ olun BittiLan adına.
Teşekkürler. Sağ olun.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
Buyurun, hoş geldiniz.
Merhaba.
Merhaba.
Ya bana bir tane kaşarlı tost be.
Kaşarlı tost yok.
Kaşarlı tost yok mu? Nasıl ya?
Adı değişti.
Adı mı ne? Ha şey, bu Tarım Bakanlığı. E, o zaman şey yapalım. E, bana bir tane eritme... E, neydi o? Eritmeli... Ne? Adı? Ya sucuklu tost ver ya. Boş ver, boş ver. Sucuklu tost ver. Evet, gördüğünüz gibi e, eritme kaşar, e, özür dilerim, eritme beyaz peynir. Bundan sonra e, sipariş verirken ya da e, kaşar al- almak isterseniz eritme beyaz peynir diyeceksiniz. Evet, Gündem Mi programının sonuna geldik. Burada Can'a ve sponsorumuz e, Esentepe Çay Evi'ne çok teşekkür ediyoruz. Kendileri en başından beri özgür basını e, destekliyor ve desteklemeye de devam ediyor. Hoşçakalın.
Bir şey soracağım. Vallahi kandırıyorlar sizi.
Neyle ilgili ya?
Esentepe Çayevi ile ilgili ya.
Abi niye sen...
Seni niye...
<laughs> Evet, hoşçakalın.
Abi kesme ne olur ya. Duysunlar insanlar sizi.
Bir dakika.